Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere N F T ürettiğimizde detaylar kısmında karşımıza çıkan E R C on bir elli beş ve E R C yedi yüz yirmi bir token standartı nedir, ne anlama geliyor ve aralarındaki fark nedir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. E çünkü çoğumuzun sorduğu soru, bizim ürettiğimiz N F T'ler genelde hep E R C on bir elli beşte ama e, başkalarının e, koleksiyonlarına baktığımızda E R C yedi yüz yirmi bir olarak gözüküyor. Bu ne anlama geliyor? Aslında bunlar e, bir nevi akıllı kontratlar arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi benim kendi ürettiğim Ethereum'la satışa sunduğum bir N F T var ve E R C on bir elli beşte üretilmiş. Ama burada geldiğimizde herhangi bir tane ünlü koleksiyona tıkladığımızda onun N F T'sine baktığımızda onunkisi E R C yedi yüz yirmi bir ile e, eklenmiş olarak gözüküyor. Peki bu e, aradaki fark nedir? Bunlar bir nevi arkadaşlar akıllı kontrat olarak geçiyor. Çoğumuzun bildiği smart kontratlar. Biz direkt OpenSea üzerinden e, N F T'mizi yüklediğimiz için bizim karşımıza standart bir kontrat çıkartıyor. Yani OpenSea'nin bize sunmuş olduğu kontratı kullandığımız için biz E R C on bir elli beş olarak e, ekliyoruz. Çünkü OpenSea bize on bir elli beşi sunuyor. E, E R C yedi yüz yirmi bir ile yapan arkadaşlar peki nasıl yapıyor derseniz onlar da smart kontrat kullanıyor arkadaşlar. Smart kontratlarla, akıllı kontratlarla e, Ethereum Remix üzerinden veya benzeri sitelerden metadatalarını o akıllı kontratlara çakıyorlar ve daha sonra da N F T'lerini oluşturuyorlar. Aslında o N F T'leri cüzdanlarını oluşturup daha sonra da OpenSea sitesine yüklüyorlar. Yani biz N F T'mizi burada e, mint ediyoruz. Onlar ise e, direkt cüzdanlarının içerisine mint edip buraya yolluyorlar ve akıllı kontratlarda E R C yedi yüz yirmi birlerde özellikle N F T oyunlarda falan kullanılıyor bunlar. Ee, onlar içine özelliklerini, tüm özelliklerini ve nerede kullanılabileceklerini yani, e, biraz daha detaylı bir şekilde bir kontrat hazırlayıp buraya N F T olarak yüklüyorlar. Yani bizimkinden biraz daha farklı oluyor. E, siz de yapabilir misiniz? Tabii ki de yapabilirsiniz. Tabii bunun için biraz araştırma yapmanız lazım. Smart kontrat da yapmanız lazım ve e, bu yazılımcıları daha çok ilgilendiren bir konu. E, tabii YouTube'da videoları da var. Hashtipps'in videolarından izleyip onun akıllı kontratını alabilirsiniz. Ama bunu da biraz kod bilmeniz ya da detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok para alıyorlar e, veya bazı N F T'leriniz oraya gidiyor. Yani e, bu ikisinin arasındaki fark bu. Tamamen akıllı sözleşmeler. Biz OpenSea'nin kendi özel sözleşmesini kullanıyoruz. Her N F T sitesinin kendine özel e, akıllı sözleşmeleri oluyor. Standart sözleşmeleri oluyor. OpenSea'de bu E R C on bir elli beşi kullanıyor. Ama E R C yedi yüz yirmi biri kullananlar bunu, e, smart kontratlarla yapıyorlar. Siz de oradan yapabilirsiniz. Peki sol N F T'ler nasıl oluyor? Bakın hemen size aradaki farkı da göstermek için buralardan bir tane sol N F T bulmaya çalışayım. Hemen buraya basalım. N F T diyelim. Burada karşımıza bakalım çıkacak mı?
Eskiden burada heh, buraya yapmışlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir tane Sol N F T, e, yani Solana ağıyla satılan N F T'ler var. Tabi E R C yedi yüz yirmi bir daha çok Ethereum'un kullandığı, Ethereum'la mint edenlerin smart kontratla yaptıkları, e, akıllı sözleşmeler oluyor. Onlar da N F T başına para alıyorlar. Farklı bir sistem var. Bakın burada da Metaplex yazıyor. Solana ile, e, burada üretim yapanlar, yani Solana N F T yükleyenler, onlar da akıllı sözleşmelerinde Metaplex kullanıyor. Bu da Solana ağının kullanmış olduğu bir akıllı sözleşme. Bunlar arasındaki fark bu. Bu da karşınıza çıkarsa şaşırmayın, bu niye peki farklı yazıyor diye. Ee, dediğim gibi biz şu an OpenSea'nin kendi standart, e, sözleşmesini kullandığımız için burada E R C on bir elli beş olarak gözüküyor. Arasında çok fark var mı? Ee, bunu tam olarak da size söyleyemem. Ama, e, bilmediğimden dolayı söyleyemem. Ama söylenene göre yani akıllı sözleşmelerle yapılan ve E R C yedi yüz yirmi bir ile üretilen N F T'lere ilgi daha fazla oluyor veya keşfette daha çok yukarı çıkıyor diyorlar. Ama tabii bunları büyük koleksiyonerler ya da, e, oyun, e, kurucuları daha çok kullanıyor ve N F T başına da gas fee aldığı için çok tercih edilen, e, bir şey değil diyebilirim. Ama tabii imkanınız varsa E R C yedi yüz yirmi bir ile de yapabilirsiniz. Rarible sitesi de artık, e, E R C yedi yüz yirmi bir ile özel kontrat, yani smart kontratı ücretsiz yapmış. Onu araştırmaları devam ediyor. Ee, onu da çözdüğümde sizlere videosunu hazırlamaya çalışacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.